Lan dur. İyi misin?
Sence?
Şunu çek şunu.
Kanıyor galiba.
Ha, oğlum ne yapacağız?
Aa bilmiyorum.
Oğlum Ömer'i falan mı arasak, ne yapsak?
Ben bilmiyorum, vaktimiz yok o kadar.
He?
Vakit yok ki.
Kaçmayın lan! Gelin buraya!
Geliyor, kaç. Kaç kaç kaç.
Lan gelin buraya, kaçmayın! Şerefsizler sizi! Gelin lan buraya! Kaçmayın lan, gelin buraya!
İyi mi oğlum, bacağın iyi mi?
Şerefsizler sizi! Arkada vurup kaçmak neymiş lan, gelin buraya! Lan buraya gelin! Gelin lan buraya!
Birden önüme çıktı. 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 Yaşıyor de lütfen, yaşıyor de lütfen.
Tolga bir şey de.
Yaşıyor, merak etmeyin.
Ambulans. Silah. Tolga.
O silah ne? Ben kime çarptım? Ben kime çarptım?
Babama çarptınız.
Oh, <laughs> ben bir şey yapmadım, yemin ederim. Birden çıktı karşıma. <laughs>
Alo. Trafik kazası, ağır yaralanma. Akbaba Mahallesi, Dere Sokak.
Tata! Afra Şef'in spesiyeli hazır. Leyla, kal geldi galiba size. He? Üf, çok acıktım gerçekten. Nasıl? Çalışıyor mu telefon? Açabildin mi?
Evet çalışıyor.
Ne oldu sana ya? Garip garip bakıyorsun. Bir şey mi oldu ben içerideyken?
Bir şey yok, iyiyim.
Ha, versene bir kamerasına bakayım. Belki ben benimkini tamir ettirmem. Bunun direkt ikinci elinden alırım. Kızım. Alo. Ay sana diyorum ne oldu be? Tamam ver şunu, ne olacak ya? Senin gene bu telefon ya, yemedik. Ay bunun ekranı da o kadar çatlak ki kim arıyor hiç anlamıyorum şu an ama tahmin edeyim annemdir. Beni kim arayacak, başka hayatım yok benim. Alo.
Alo, Afra. Kızım çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Afra ben birine çarptım anneciğim.
Ne? Ne diyorsun ya? Tamam. Tamam neredesin sen şu an? Sen olduğun yerde kal, sakin ol tamam mı? Biz hemen geliyoruz şimdi. Tamam sen dur orada.
Tamam, lütfen hadi gel, ne olur gel <laughs> çabuk.
Leyla, annem kaza yapmış.
Ne?
Bilmiyorum, bir adama çarpmış. Sizin sokağın sonunda olmuş. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi ya of, iyice Leyla oldun.
Asiye, çay içer misin?
İstemiyorum.
Bugün biraz soğuk, hani sıcak sıcak iyi gelir diye şey ettim.
Kendim alırım.
Peki.
Siz ablamla küs müsünüz abi?
Yok abicim, olur mu öyle şey? Kardeş kardeşe küsmez, değil mi Asiyem?
Bilmem. Yani ben kendi adıma cevap verebilirim ama... Sen yine de bir kardeşine de sor istersen. Belki o daha rahat cevap verir.
Ya Asiyem, onlar meydana çıktı diye şimdi sen benim kardeşim olmayacak mısın yani? Ya ben seninle doğdum, sensin benim kardeşim. Sen benim canımsın, ciğerimsin ya. Yapma şöyle, gözünü seveyim.
Ben bir şey yapmıyorum Ömer. Gerçek kardeşini bulunca beni 2 dakikada unutan sensin. Eğer biricik kız kardeşin olsaydım böyle yapmazdım.
Gerçek kardeş. Sen böyle yapınca ben çok üzülüyorum Asiye ya.
Peki. Sen uzatacaksın anlaşıldı. Abicim, ablandan edebiyat kitabını ister misin? Ben de sözlüğe çalışacağım da.
Abla, abim işi bittiyse edebiyat kitabını bana versin dedi. Sözlüğe çalışacakmış.
Ablacığım abine söyle kitapla işim bitmedi. Ama eğer çok istiyorsa Yasmin'e sorsun, o seve seve bütün ders kitaplarını verir ona.
Abi.
Tamam. Duydum abicim, duydum.
Vallahi ne iyi ettin de geldin Akif Bey ya. Dertleştik. Vallahi sohbet etmek çok iyi geldi bana. Allah razı olsun senden ya. Sağ ol, var ol.
O ne demek ya Orhan'ım? Orhan'ım, Orhan'ım o ne demek ya? Biz komşuyuz ya. Biz birbirimizin külüne muhtaç olan kişileriz. Biz mahalleliyiz ya. Senin ne zaman canın sıkılırsa şak bir telefon tak Akif yanında senin bitmiştir ya.
Sağ ol. Allah razı olsun vallahi. Sağ ol, var ol.
Allah hepimizden razı olsun inşallah. Ama acaba diyorum artık yavaş yavaş hareketlensek mi evlerimize doğru?
Tamam. Ama yani şey Gönül aradı gelip alacağım seni diye. Ya iki mahalle öteden gelemedi bir türlü ya. Arıyorum telefonu da kapalı. Ne yapalım kalkalım. Tamam kalkalım. Allah Allah. Gecenin bu saatinde kime ne oldu ya? Allah şifa versin inşallah.
Amin amin amin. Bak Orhan Bey eğer yürüyemeyecek gibiysen oturalım bekleyelim Gönül Hanım'ı burada.
Yürürüm ya. Yürürüm ben Allah Allah. <laughs> Sen de yani. Yani sen de bizi amma küçük gördün ha. Mahalleden elimize temiz çektik diye ölmedik ya da.
Estağfurullah canım hiç ne olacak ya? Aman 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 aman.
Tamam tamam tamam.
Ben seni yarın sabah göreceğim bakalım nasıl olacak hadi. Telefonu da unutma hadi. Hadi gel. Hadi hadi, hadi. Aman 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 hadi.
Lütfen hareket etmeyelim. Kırıklar olabilir.
Anne. Anne nasılsın? İyi misin?
Çok korktum, çok korktum.
Abi, sen ne yapıyorsun burada?
Baba?
Evet baba. Ama merak etme bir şey yok. Gayet iyi. Yaralandı sadece.
Aa, Orhan.
Gönül, ne oldu burada ya?
Ben bu çocukların babasına çarptım.
Bu adamın ne işi var ya burada?
İşte ben de sana geliyordum ya. Seni meyhaneden alayım diye öyle birden önüme çıktı. Ya ölürse ben katil olursam?
Ne ölmesi ya? Yaralandı sadece.
1, 2, 3.
Ah. Ah.
Orhan, biz de gidelim mi hastaneye?
Ha, gidelim, gidelim tabii.
Orhan amca, ben de size gelebilir miyim?
Gel oğlum, gel, gel.
Leyla sen gelme. Oğulcan seni eve bırakır. Yani bırakırsın herhalde değil mi? Gelmesin.
Tamam ben bırakırım. Afra, seni de geçerken bırakalım.
Haber verin bana, tamam mı?
Ha, tamam, tamam.
Orhan amca.
Tamam, merak etme.
Arayın beni.
Tamam.
Şöyle bir sıkıntımız var. Babam bizi zorla eve götürmeye gelmiş. Sonra biz de işte kaçmaya başladık Oğulcan'la birlikte. Buraya kadar geldik, bir anda araba falan çıktı, bir şey oldu. Araba çarptı işte, nasıl oldu anlamadım ben de.
Tamam, tamam oğlum tamam. Sakin ol. Nasıl bir adam ya? Ulan senin baban nasıl bir adam ya? İnsan öz evlatlarını silahla tehdit eder mi lan?
Ne diyor Akif amca? Da ben ne yapacağım şimdi bunu?
Tamam sen onu sok beline, kaldır ortadan. Ben de sizinle birlikte hastaneye geleyim. Yolda düşüneceğim artık.
Tamam.
Hadi sen şu arabayı kenara çek. Orhan Bey biz de taksi maksi bir şey bulalım.
Tamam, tamam.
Benim çantam da orada ya.